Evet, merhabalar. Biliyorsunuz ben dün yüzümü göstereceğim demiştim. Ve şimdi gösteriyorum. Zaten birkaç ay önceki videomdan da söylemiştim yüzümü göstereceğimi. Şu an çok gerginim. Nasıl oynayacağım ben? Şu an nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Ee, video geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, ne diyeceğimi bilmiyorum oğlum. Ben niye kameralı video çekiyorum? Neyse, Misak-ı Milli serimizin beşinci bölümüyle herkesin yine sizin karşınızdayım. Biliyorsunuz ki önceki bölümde İran'la savaşmıştık. İran'dan bayağı toprak aldık. Bak, Misak-ı Milli. Bak, şu yerleri almamız gerekiyormuş zaten. Aldık. Hatta ben oradan fazla fazla aldım. Çıktım yanlışlıkla. Aldım bayağı bak. Sadece şuralarını almam gerekiyordu. Aldım. Acaba. Yok. Mesela Kıbrıs falan da vardı. Aklıma bir şey geldi. Nasıl bir şey geldi biliyor musunuz? Aldığımız kişilerin toprağını gösteriyor zannettim. Öyle bir şey düşündüm. Ama eğer öyle bir şey olsaydı Suriye ve Kıbrıs'ını da gösterebilirdi. Mesela. Ama neden İran? İran'dan iki eyalet. Tamam da zaten biz onlardan şu yerleri alacaktık, aldık. İran'da bundan sonra işimiz olmayacak. Irak bizim için önemli abi. altmış K'lık ordular, altmış sekiz K'lık hatta. İran'la ittifakları bittiği anda saldıracağız. Ne zaman bitiyormuş? Evet, tam bir yıl sonra. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir kişinin daha bir yıl sonra bitiyor ittifaklığı. Romanya ve Yunanistan. Evet, şu ikiliğin de iki yıl sonra, pardon bir sene sonra bitiyor ittifaklığı. Oyunun başından beri ittifaklar. Hatta Romanya olmasaydı Yunanistan şu an hala şu topraklara sahip bir ülke olurdu. Arnavutluğu yanlışlıkla alıyoruz içeriye. Zor, bayağı zor kontroller. Şu topraklara sahip birisi olacaktı. Hadi Arnavutluğu fethederdi. Fethedirdi. Niye ben konuşamıyorum ya? Diğer yerleri fethedebilir miydi bilmiyorum.
Şu an ikinci sıradayız. Birinci sırada Amerika var. Hemen süremizi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlatıyoruz dostlar. Şimdi ilk olarak ne yapabiliriz? Yapacağımızı yaptık. Ama bizim ordumuz çok eksik. Yani Irak kaçıncı sırada? Biz ikinci, Irak otuz dokuzuncu olmasına rağmen adamların altmış sekiz K'lık bir ordusu var. Ama bizde sadece elli K'lık ordu var. elli K'lık. elli K'dan ne olabilir? Değil mi? Ankara'da elli K'lık ordumuz var. Başka bir ordumuz yok. Maalesef. Şimdi konseyi açalım bir. Danışmanlarıma bakıyorum. Hepsinin sağlığı saati yerinde. Şu an biraz daha ordu basayım mı diye düşünüyorum. Düşünmüyorum da değil. Bence birazcık daha ekonomi basalım. Ekonomi binası yani. Mesela ne olabilir? Sulama basabiliriz. Sonra ambar basabiliriz. Ambar, ambar biliyorsunuz ülkede çok var da. Güzel yani. Parası da az, az. Şeyleri de az. Şimdi asıl kaynak çiftliklerimize falan geçebiliriz artık. Kaynak çiftliği inşa edelim. Bu arada generalimiz ölmüş. Onu da daha yeni gördüm. Ee, Yağız Goba Coşkun'u aldık işe. Çünkü güzeldi yani özellikleri. Şimdi hükümetten askeri akademi yükseltilebilir. Sonra deneyimli generaller, general akademileri inşa edildi. İnşa edildi niye? Romanya hem Ukrayna'yla hem de Rusya'yla savaşta. Bu savaşta dahi Yunanistan var. Evet, çok güzel. Ee, şu an orduları acaba Yunanistan'ın burada mı? Yok, Romanya'da. altmış K'lık orduları İstanbul Boğazı'nı geçmiş. Şu an Yunanistan'da on üç K'lık ordudan başka ordu kalmamış bu durumda. İnşallah Ukrayna kazanır bu savaşı. Ukrayna ve Rusya kazanın. Haydi kardeşim kazanın. Kazanmanız gerek. Eğer kazanırsalar var ya direkt saldıracağım, dalacağım Yunanistan'a.
Evet. Tam kaybediyordu Ruslar yalnız. Tam kaybediyordular. Son anda ah, kaybediyorlar oğlum. Of. Saldırmazlık paktımız bitmiş İran'la. Bizim gelirimiz düşüyor ya. Düşüyor değil mi? Hı hı. Evet düşüyor. Sebebi el, il bakımıdır belki dostlar. Bu arada hem kameraya bakmaya çalışıyorum hem de oyunu oynamaya çalışıyorum. En iyisi ben Yunanistan'a saldırayım. Ama burada yirmi, yirmi bir, kırk bir K'lık orduları var. Ya zaten gitti. Ülkenin güvenliği için yirmi bir K'lık ordu bırakmışlar. Bana ne? Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah alırız. İnşallah alırız. Şu an evet. Ordular toparlanmadan. Çünkü eğer toparlanırsalar çok fazla orduları olacak. Kazandık. Kazandık. Yaşasın be. Arttırılmış maaş var ya, sen adamın dibisin. Pardon yanlışlıkla. Selanik. Pardon. Orduların üzerine gidelim. Ordular zaten az. Şu an e, Yunanistan ve Romanya'nın ani barışması bizim için felaket olur. İnşallah barışmazlar. Şu an Yunanistan'daki tüm orduları mağlup ettik. sekiz K'lık bir yenilmiş ordu geliyor. Adaları da fethedelim. Hem onları yendik, hem de adaları fethediyoruz. İnşallah kazanırlar savaşı ya. Ukrayna ile Rusya. Bence bunların orduları kalmaz inşallah. Kalmaz değil mi yani? Çünkü e, Ukrayna cephesinde yenilen ordular tekrar ana vatanına geliyor. Ana vatanında da biz onları mağlup ediyoruz. Şimdi böyle bir gerçek var. İnşallah bunlar yenilir. Orduları kalmaz. Yani yenilmesinler de. Orduları kalmasın en azından. Şu an az kaldı, az az. kırk dört, kırk dört. Atina burada değil mi? Atina'yı fethedin. Atina'yı alın kardeşim. Evet, Atina'ya yıllar sonra tekrar giren Türk ordumuz Atina'yı fethetti. Yanlış yere gidiyorsunuz. Şimdi şöyle yüzde elli, son elli. Hatta altmış olsa, altmış değil. doksan olsa yeter bize. Yeniyoruz, yeniyoruz ya.
Acaba baksam mı? Bir Yunan... Romanya kaybetmiş. Romanya kaybetmiş. Yunanistan'ın da tüm ordusunu biz mağlup ettik. Yani aslında o, biz değildi. Biz mağlup etmedik. Ama ee, nasıl diyeyim? Yenilen orduları tekrar geri püskürttük. Bundan güzeli mi var? Bu arada yer saldırganlık yüzünden belki alamayabiliriz çoğu toprağı. Bu bölüm bitecek galiba. Irak bir iki bölüm sonra ya da bir bölüm daha sürebilir bu serimiz. Çünkü ben bu seriyi çok seviyorum. Video kaçıncı dakikada? Evet. onuncu dakikaya giriyor. Ben normalde telefonun kendi şeyinden çekiyordum. Kendi ekran kaydedicisinden. Şurada bir iki K'lık ordu var. Onları hemen alalım. üç K'lık ordular oldular. Daha fazla güçlenmeden fethet aldık. sekiz K'lık ordu bastılar. Onları da rahatlıkla aldık ve Yunanistan'da barış masasındayız. İnşallah yer saldırganlık yüzünden şey yapamayız diyecektim. Şimdi e, teker teker alalım buraları biz. Şurası mesela doksan dokuz. Biraz daha mı beklesek? Misak-ı Milli için gerekenler şu yerler mi? Bir de adalar lazımmış. Değil mi? Adalar. Adalar, adalar. Adalar lazım mı? Lazım olmaz olur mu? Ro-, e, Girit adası hariç tüm adalar lazım. on iki ada. Hatta on bir belki. Onu mu şimdi hesaplayacağız burada? Rodos'u falan da alacağız. Şuraları da alalım. doksan dokuz, yüz iki, yüz. Biraz daha bekleyeceğiz. Çıkan orduları o zaman biz de mağlup ederiz. Değil mi? Ses değil. Ee, oyun ayarları. Dil değil. Ordu nerede ordu? Evet. Gemi. Arttır arttır. Aynen. Şöyle on dörde kadar çektim. Tamam. Bir Yunan ordusu olursa görürüz.
Ya keşke ittifakları bitmeseymiş. Keşke bitmeseymiş. Romanya'dan da toprak alırdık biraz. Bir kalk orduları var. Onları da alalım. Acaba yüzde yüz olduğunda eğer saldırganlığımız şu an kaç? Lütfen az olsun. seksen sekiz. Koalisyon yiyebiliriz biz yalnız var ya. Şu an tüm adaları alamıyorum ha. O kadar yani agresif genişlemem var. Girit almayalım. Girit zaten lazım değil. Baksana ya. Diğer adaları bile alamıyorum yani. Gere- gereken şu adaları alamıyorum. yüz iki oluyor. Kardeşim bu ne ya? En iyisi ben orduya söyleyeyim. Bütün pardon pardon. Bütün e, Yunanistan topraklarını işgal etsinler. Yani fethetsinler. Başlat diyeceğim. Hızlı hızlı hemen. Hızlı hızlı. Biz de izleyelim. Yunanistan en azından başkasına kaptırmamış olduk. Bu da bir gerçek. Şu an her şey bizim için iyi gidiyor. Bir tek agresif genişlememiz var. Başka bir şeyimiz yok yani. Keşke o da bitse, gitse. Evet. Acaba Yunanistan ordusuyla karşı karşıya gelir miyiz? sekiz kalk. Evet, geliyoruz. Yendik. Yendik. Bakayım. Agresif genişlememiz seksen altıya ulaşmış. Merhamet göster. Burada da bir kalk ordu var. Orayı da alın. Dur. Şuraya doğru çek. Yalnız var ya tam gidecekleri yer ha. Biz Yunan ordularını falan alalım. Evet. Atina'da birazcık ordularımız dinlensin. Kaç ay oldu oğlum savaş? Şu an kaç ay olduğunu göremiyor muyum ben gerçekten? Yok. Göremiyorum. Bir de bu arada on yedi nokta beş K'lık şehit var. Onlarda yetmiş beş nokta iki K'lık ölü var. Yunanistan'da da zeytin üretiliyormuş ha en fazla. Bizde tuz olmuş şimdi de. O zaman şöyle ekonomik yatırım yapalım. Seferdeyiz şu an ama olsun. Mirasımız yetmiyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ee, dikkat, savaş taktikleri. Ne yapalım? Şimdi seksen altı olmuş barış, e, agresif genişleme. Şöyle. Yok. Sıfırla sıfırla. Öner diyeceğim. Öner dersen bütün topraklarını alamıyoruz. Alamıyoruz. Niye böyle? Almayalım ya. Sen bana misak-ı milliyi forumlamak için e, yeterli olan toprakları ver. Bana yeter. Benim başka birisinin e, toprağında gözüm yoktur. Atamızın izinden de gidiyoruz bu arada. Çaktırmayın. Aslında bunu çaktırsanız ne olacak ki? Şu an tam yüz. Şu an bak bir agresif genişlememiz daha gitsin dostlar. Ee, savaşı tamamen kazanıp Yunan ordularını mağlup ettik zaten. Kaç kere edeceğiz? Oğlum savaşa niye girmediler? Ne oluyor oğlum, oyun çökecek. Kaçmayın artık. Kaçıyorsunuz da nereye kadar kardeşim? Kaçacak yeriniz yok artık. Bütün topraklarını işgal ettik. Ama agresif genişleme yüzünden alamıyorum topraklarınızı. Dua edin agresif genişlemeye siz. Aslında başka bölümlerde mi alsak o toprakları? Gereken başka toprakları. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle. doksan yedi. doksan yedi nokta sekiz. Şuraya almayacağız. Adalar. Şöyle. doksan dokuz. yüz bir. yüz iki oluyor. Tamam. Yani oğlum şurayı niye aldık? Burayı almayacağız. Şurayı alalım. Şurayı alırız. Tamam. Oy. Şu an inşallah bize koalisyon kurmazlar. En iyisi ben bu savaşı, ay pardon, bölümü burada noktalayalım. Orduları başkente geldiği gibi oyunu kaydedip hemen oyunu kaydedelim. Hemen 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 kaydedilsin oyun. Oyun kaydedilir. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.